Evet dostlarım, Bot Motor kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ömer Kurtuluş. İnşallah bugün yine size istifade edeceğiniz bir video çekmeye çalışacağım. Konumuz hidrofoil kanatlar ama hız artışı veya düşüşü, sebepleri, kanata olan ihtiyaçlarımız. İlk videoda bazı yönleriyle bahsetmediğim yerler var. Zaten video çok uzun olmuştu. O videoya bir de böyle eklemeler yapmayayım. Bu videoda ilk videodaki eksiklerimiz oldu. Mesela yanlış değil ama eksik. Biraz kanadı küçülttük ikinci aşamada. Bunu video içerisinde göreceksiniz. Artı motorumuzun montaj yüksekliğini değiştirdik. Bunu da videoda göreceksiniz ama motorun montaj yüksekliğini değiştirirken de bazı aksaklıklar oldu. En önemlisi bu, bence en mühimi oldu. Konsol trimli modellerde başınıza gelebilecek bir şey olduğu için video içerisinde onu da sizlerle paylaştık inşallah. Detayını paylaşmadım ama olanı göreceksiniz video içerisinde. Şimdi dostlarım, biz alüminyum parçadan motorlarımıza kanat yaptık. Bunun başlıca sebebi ağırlığımız, yani ağırlığımızı karşılayabilecek bir kavitasyon plakamız olmadığı için veya küçük olduğu için, ağırlığımız da çok olduğu için biz dedik ki bir kanat takalım. Size daha önceki, daha önceki videomda da bahsettiğim gibi bizim plastik kanatlarla ilgili bir alıp, alıp veremediğimiz yok ama bunun gerçekten iyi tasarlanmış bir plastik kanat olması durumunda takın ama böyle alelade gösterdiğim gibi su kesimlerinin kalınlığı fazla olursa ilk videoyu mutlaka izleyin. Hız artışı ve hız kayıplarıyla ilgili çekmiş olduğum diğer videoları izleyin. Faydasını görürsünüz inşallah dostlarım. Yani e, boş beleş işlerle uğraşmamaya çalışıyoruz. Anlattığımız her şeyi sizlerin de istifade edeceğini düşündüğümüz için hem anlatıyoruz. Anlatmadan önce de bunların defalarca karşılıklı testlerini yapıyoruz dostlarımızla. Hüseyin'le birçok testimiz oldu. Kendi yaptığım birçok test var. Yani bu arkadaşlarımızın birikimlerini sizinle paylaşıyoruz. Kanala da tabii ki tercihe bırakıyorum. Bugüne kadar da hiç böyle bir şey söylemedim. Videolara yorum, beğeni hoşunuza gidiyorsa veya gitmiyorsa ne? Zaman zaman ses sorunları oldu. Kameralarımızı değiştirdik, teşkilatımızı yenilemeye çalıştık, güncellemeye çalıştık. Görüntü problemlerini gidermeye çalıştık. Biz de bir aşamada kendimizi burada geliştirmeye çalışıyoruz. Sizler de bize destek olun bir şekilde. Yapacağınız şeyler de malumdur. İşte kanalı desteklemek, şu yorumlara katkılarda bulunmak, eksilerimizi söylemek. Eksilerimizi de lütfen, yani o on beş dakikalık, yirmi dakikalık çektiğim uzun soluklu videolarda eksileri böyle, yani videonun otuz saniyesindeki yapılmış bir hatayı söyleyerek yapmamanızı rica ederim. Allahu alem, hepimiz kuluz yani, yaratılış olarak hataya meyilliyiz. Ufak tefek yanlışlarımız olsa da bunu biraz daha doğru yollarla anlatmanızı seviniriz yani arkadaşlar. Kalkıyor arkadaş on saniyelik bir e, koskoca yirmi dakikalık videoda on saniye yeri anlatmış bana. Yok öyle olur mu? Yok motoru patlatır mısın? Yani eyvallah ama yani biraz daha orada özverili davranmanızı bekliyorum.
Kolay işler olmadığını bilmenizi isterim. Kolay işler olmadığı gibi kimse de bu şeyleri kolay kolay birbirleriyle paylaşmak istemiyor. Sebebini bilmiyorum arkadaşlar. Biz paylaşıyoruz. Şimdi bir, bizim arka ağırlıklarımız fazla olduğu için kanat ekledik. Kanat bize ne fayda getiriyor? Suyu altına aldığında bu yükümüzü taşımayı sağlıyor ve bizim plane süremizi kısaltıyor. Kesinlikle bu gerçek. Yani çok kısa zamanda botumuzun ön tarafının şahlanmasını, oradan tutun da öyle uzun süre gitmenizi de engelliyor. Yani şahlanıyorsun, öyle gidiyorsun, sonra iniyor önü. Bunları gideriyorsunuz arkadaşlar. Aziz Allah Celle Celal ezan da okundu. Şimdi bir, yakıttan kalkış noktasındaki kayıplarımızı kazanıyoruz, geriye alıyoruz. Hızdan neyimizi kaybediyoruz? Birkaç kilometremizi kaybediyoruz. Bu kesin. İkinci videodaki çekim sebebini, kaybettiğim üç kilometrenin iki kilometresini geri almayı başardım. Motor montaj yüksekliğimi yükselterek. Onu, onu da video içerisinde anlattım size. İnşallah onu da istifade edersiniz. Ben şimdi ekleyeceklerimi ekleyeyim. Botunuzun, teknenizin, motorunuzun, yap, yapmış olduğunuz avcılığın bir karakteri var. Hiç bir kalıba sokamayız yani. Aynı motor, aynı bot, aynı kişi bile, ağırlıkta kişi bile olsak yine de bir avcılık karakterimiz var. Bu bir değişken. Bu avcılık karakterimiz, yükümüz, yaptığımız av, av yaptığımız meralar, belki akıntı, akıntı veya rüzgara kaldığınız durumlar olabilir. Dolayısıyla bu sizin hızlarınızı da etkileyebilir, yakıtınızı da etkileyebilir. Mesela biz ortalama şunu söyleyebiliriz. Bakın Suzuki'nin ölçümlerinde sırt avlarında maksimum bir buçuk litre, en fazla göreceğiniz altı olur, üstü olmaz. Tam gazlarda saatte otuz beş kilometre kadar bu makineyle yolculuk yaparsanız bir veya iki kişi en fazla yakacağınız dört litre. Bu da size bir artı olsun. Yani yirmilik makinalarla ilgili bir yakıt tüketimi bilgisi olsun. Bu bizim ortalama ölçümlerimiz böyle. yüzde yüz böyle demiyorum. Bilin diye tahminlerimi söylüyorum. Yani bir yolculuk yapacaksanız bir yirmilik bir makina, bir Suzuki örnek bu. yirmilik karbüratörlü modeller daha doğrusu dört litreyi kesin bulur. Suzuki üç buçuklarda falan kalıyor. Tam gaz otuz beş kilometre hızlara e, tekabül edince dostlarım. Şimdi bizim trim ayarlarımız var. Dostlar, trim ayarları yanlış bir trim ayarıyla kesinlikle hız kaybedeceksiniz. Kanat var ya da yok, hiç fark etmez. Nasıl kazanacaksın? Bu çok soruluyor bana. Dostlarım, hızın düşükse her bir trim çubuğunu tek tek deneyeceksin. Trim çubuğumuz neresi kardeşlerim? Buradan hemen şöyle göstereyim. Bu motordaki trim bir, iki, üç, dört, beş. Bu motorda trim çubuğumuz şu anda bu aşamada. Bu motor için, bu takım için konuşursam şu iki trim aralığında neredeyse hız değişikliğimiz yok. Sadece kafa kaldırma, kafa indirme farkımız çıkar. Sen buradan başlayacaksın. En alt triminden yukarıya doğru. Sabit ağırlık, sabit ağırlığınla aynı merada git gel hızını ölçeceksin. Motorun, teknenin burun kaldırması, burun indirmelerini ölçeceksin. Ha, bir üste alacaksın, yine ölçeceksin, bir üste alacaksın, yine ölçeceksin. Maksimum hız, maksimum denge hangisinde varsa o trim seçeneğinde hayatına devam edeceksin. Diyeceksin ki doğru hızdayım. Bu bir. Sonra ne yapacaksın? Yine hızlarında bazı eksikler var. Çok karşılaşıyorum. Tüm takipçi arkadaşlarımız da sağ olsun bize soru soranlar, bizim de bilmediğimiz onlar sayesinde öğrendiklerimiz var. Çok motorda bununla karşılaştım kardeşlerim.
Şu pervane bıçaklarımız. Abi şimdi benim hızım düşük diyen belki otuz tane arkadaşım pervane bıçaklarının zedelenmiş olduğunu, sağının solunun böyle çizikler oluştuğunu veya şu dönüşün balanslı böyle böyle döndüğünü gördüm. Abi dedim bak, birincisi buraları düzgünce eğele. Bıçakların formu bozuksa gerekirse bu perva-, pervane yenileyeceksin abi. Yapacak bir şey yoksa buraları bir kere düzelteceksin. Pervanenin balanssızlığını düzelteceksin. Bu da senin hızını düşürür. Oldu mu sana ikinci seçenek, yani trim sonrası hız kaybettiren, sana trim ayarının hatalı olduğunu varsayımıyla trimi düzelttin yine düzelmedi. Pervanene bak. Pervaneni düzelttin yine düzelmedi. Yine hızlarında problem var. O zaman devam edeceğimiz ne var? Motorumuzun montaj yüksekliği. Bu videodaki benim yaptığım ayarı yapacaksın. Motor montaj yüksekliğimiz nerede kardeşlerim? Şuradan ayarlayacaksın. Motorunuzu bu pozisyona getirebiliyorsanız ne ala, getiremiyorsanız su içerisinde vesaire bakacaksınız. Fabrikalar, motor üreticileri omurgamızın şu bitmiş olduğu noktayı şunu sökelim. Evet, şimdi sırasıyla gidiyoruz. Trim söyledim, <clears throat> pervaneyi söyledim dostlarım. Bunlar sizin hızınıza direkt olarak etki edecek etkenler, unsurlar. Bunları bir kere düzenlemeniz gerekir ki kullandığınız tekne, fiber, bot neyse ondan alabileceğiniz maksimum verimleri sağlamanız için uğraşıyorum. Yani gereksiz hız kaybınız varsa giderin. Ama yine yine söylüyorum bakın toplamda hepsi ayrı karakterlerde. Yani senin de yirmilik Suzuki'nin olsa benim de yirmilik Suzuki'm olsa yine de karakter farklı olabilir dostlarım. Bu çok önemli. Yani bir karakter farkı olur. Düzene koyarsanız motorunuzla kullandığınız takımın toplam verimini, yani en iyi verim, en iyi şart, en iyi yakıtla kullanırsınız. Üçüncüsünü bahsedelim. Motor montaj yüksekliği. Motor montaj yüksekliğinizi de şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir referans çubuğumuz var. Şöyle yaklaşırsak buraya abi. Şimdi referans çubuğunuzu kavitasyon plakanızın, yani şu plakanın şu şekilde inşallah iyi bir şekilde göstereceğim. Şu da fiber teknenizin, fiber botunuzun, alüminyum taban botunuzun veyahut da ahşap katlanır taban botunuzun, neyse aracınız, yüzen aracınız. Bakın fabrika değerleri şu boşluğu iki buçuk santim ayarlayın diyor.
Bu boşluk çok aşağıdaysa motorunuzun hızlarını keseceği için ben niye hızı kaybediyorum deme, bunu ayarla. Veya çok yukarıdaysa diyelim ki şuralara geldi. Bu sefer e, yine hızlarında kayıplar yaşayabilme ihtimali çok yüksek. Doğru açılara getirebilirsen ne ala. Burayı kavitasyonla omurga temiz su alanını, yani omurganın suyu yardığı alanı, su kesimini doğru ayarlarsan evet kardeşim bu üç ayarda senin motorundan alabileceğin verimin maksimumunu alacaksın. Şimdi buna yine eklemeler yapalım. Yine bizim bu ayarlarımız yerinde ama hızımız düşük. Neden kaynaklanabilir? Yani yine hızımızı kaybediyoruz. Neden kaynaklanabilir? Şişme omurgalı katlanır taban botların birçok bot markasında buna denk geldim arkadaşlar. Bu da size çok önemli bir bilgi olarak aktarayım. Omurgamızın, havayı şişirdiğimiz omurgamızın omurga havasını mesela diyelim ki dört kademe varsayayım. Yani dört, dörtte bir oranında havasını indirin. Orta omurganın, şişme omurganızın. Bu da hızınıza artı etki ediyorsa ne ala. Bu da size şişme bot kullanacak kardeşlerim için, özellikle arkadaşlarım, abilerim için çok önemli. Bazı omurga yapılarını, gö- gözlemlediğim omurga yapılarını, diyelim ki bu şişme botun alt omurgası şu alanda suyu kestiğine şahit oldum. Yukarıdaki tüpten havayı biraz indirdiğimde omurga yüzer hale geldiği için e, hız yine artıyor. Yaklaşık üç kilometre dört kilometre bile kazandığım bot oldu havayı indirdiğimde. Bu da suyu kestiği için kaynak. Şimdi fiberde de görüyorum botun, yani şey, fiber teknelerin altlarında birikimler oluşmuş. E bu senin hızını kesecek abi kesin. Yani o birikimleri temizlemen lazım. Bunu da herkes biliyordur ama bunu da videonun içerisinde koyalım. Yine altı çok sürtmüş, çok yıpranmış, suyun böyle rahatça akıp gitmesini engelleyecek alt tarafınızda fiber olabilir, şişme bot olabilir, ne olursa olsun. O da sizin hızınızı kesiyor. Bunlara da bakın. Gerekse ince bir zımparayla yüzeyleri temizleye, temizleyip akıcı hale getirmenin yoluna bakın. O zaman muhtemelen yine hızlarınızda belki bir kilometre olacak ya kardeşlerim. Mühim değil, o bir kilometre senin cebinde dursun. Gerektiğinde kullanırsın. Ama ona bakma, buna bakma, onu yapma, bunu yapma, niye gitmiyorum değil. Şimdi hidrofoil kanatlarına ilgili konuya geri basalım. Bir geri vites yapalım. Hidrofoil kanatlar hızınızı arttırabilecek bir niteliğe tam olarak sahip değil. Bunu bilmemiz lazım. Böyle büyük koca teknelere böyle hidrofoil kanatlar koyuyorlar. Koca motorlarla tonlarca arabalı olabilir, yolcu olabilir, kaldırıp götürüyor. Oradaki aerodinamiği biz bunlara uy- uyarlayamayız tam olarak. Mümkün değil böyle bir şeyi yapabilmemiz ama belki gelecekteki üretimde yapacak arkadaşlar böyle kanat üzerinde gidebilecek tekneler, botlar tasarlarsa sürtünme yüzeyimizi azaltacağı için o noktada belki hızımıza artılar getirebilir verim anlamında. Ama bizim kullanma amacımızı tekrar tekrar söylüyorum. İlk başta ve yegane amacımız botumuzun, teknemizin, motorumuzun yükünü altına alıp o yükü kaldırmayı sağlamak. O yükü kaldırttırdığımızda yani böyle hor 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 düzelene kadar ki o bir dakika otuz saniye kırk saniye süreyi olabildiğince aşağı düşürmek, bir an önce pleyne kalkıp hızlanıp devam edebilmek. Bu size lazım olan bir şey. Bu hızınıza eksisi olursa sen karar vereceksin. Hızına olan eksisi yapacağın hareketli avlarda, hemen yer değiştireceğin avlarda o kalkış anının kısalması Artı eksi sana kalmış bir şey. Yani biz bu kanatları biraz e, yükümüzden sebep taktık. Plane süremizin gecikmesinden sebep taktık ve bunları da çözdüğünü net bir şekilde gördük. Plastiklere oranla hız kayıplarımızın da yine çok çok az kaldığını, çok çok daha az olduğunu gözlemledik arkadaşlarım. Sizinle bunları paylaşmış olayım. Plastiklerin de bazı abiler soruyor takayım mı takmayayım mı işte şu bu. Bu videoların ışığında kendi karar versin. Biz şimdi birine yanlış mal, yanlış bir harcama yaptırma peşinde değil. Yine hız artışı ve düşüşlerine ek olarak şunu da eklemek lazım dostlarım. Şimdi abi taşıdığın yüke bağlı olarak kullandığın pervanenin piki, yani pervane bıçak genişlikleri. Sen şimdi motoruna gaz verdin gidiyorsun. Motorun sesi böyle beş binli devirlerdeyse, beş bin beş yüzlü devirleri aşamıyorsa senin kanadın muhtemelen sana büyük gelmiş. Bunu değiştirirsen motor devrini artacak. Yani altı bin, bu motor altı bin üç yüz devirlere kadar üretebiliyor. Biz altı bin üç yüzde kesiciye gireriz. Onun o kadar çıkmasını istemiyoruz ama altı bin yüzleri görsün isteriz. Çünkü devrimiz artacak, pervane dönüşümü. Sen belki pervaneyle çok hız kazanamazsın. bir iki kilometre kazanırsın ama doğru pervaneyle hem motorun doğru çalışır hem sen doğru verim alırsın hem doğru yakıtlar tüketirsin. Anormal yakıt harfiyatlarına yol açmaz doğru pervane. Motorunun sesini dinleyeceksin. Motorunun ürettiği devrin düşük olduğunu düşünüyorsan, yetersiz olduğunu düşünüyorsan seni pervane taşıdığın takıma sana büyük geliyor olabilir. Yine ters orantıyla motorun devamlı kesiciye giriyorsa, olabildiğince çabuk böyle kesiciye giriyor, seni çıldırtıyorsa, gazı kesmek zorunda kalıyorsan bu sefer tersini yapacak. Pervaneni bir tık büyütecek. Ben bir takım aldım bir satıcıdan diyelim ki on on bir pik per, on pervaneyle aldım makinamı, takımımı daha doğrusu. Keşke satıcı bize şunu verebilse. Abi ben sana iki pervane hakkı sunuyorum. Git bununla testini yap, verimini ölç. Olmadı bu pervaneyi sök, ötekini vereyim, büyüğünü veya küçüğünü. Ama biz bu seçimleri maalesef üretici bize ne sattıysa alıp koyuyoruz cebimize. Ondan sonra takıma bakıyoruz ki verimsiz çalışıyor. Aşırı şekilde gürültülü çalışıyor veya tersi. Yani istediğimiz devirlere ulaşmıyor. O noktada sen pervane harcaması yapacaksın. Bugün ben pervaneyim diyen pervaneci bize dört bin liraya rakamlardan bahsediyor. Yani o da acı. Yani sonra ben <laughs> pervane satmaya çalışıyorum ya da sen işte. Bu da bir ekleyeceğiniz bir şey olsun. Pervanenizdeki durum. Pervanelerle ilgili yine bir video çekmiştim ama böyle kapsam olarak bu videonun içinde o da geçmiş olsun dostlarım. Tekne altına baktınız, trim ayarlarını yaptınız, doğru pervane seçtiniz, doğru kavitasyon ayarı yaptınız, motor montaj yüksekliğinizi doğru yaptınız. Bunların hepsi yolundaysa yine senin motorun gitmiyorsa abi sen taşıyabileceğin yük ve motorunu kıyas etmeye başlayacaksın. Yanlış motor almış olabilirsin abi. Yani mesela benim testlerim şunu gösteriyordu. yüz seksen kiloluk bir toplam ağırlığa sahipsen bot, motor, sen yüz seksen yüz doksan kilogramı aşmıyorsan altılık makineyle saatte yirmi üç yirmi beş kilometre arası kara hızı yap. üç yüz elli üç yüz yetmiş kilogramı aş-, aşmıyorsan toplam ağırlığından bahsediyorum. dokuz sekiz dokuz dokuz makinalarla yine otuz iki kilometre kara hızlarına ulaşabiliyorsun. Şimdi bu yirmilikte üstüne koy. otuz beş, otuz yedi, otuz dokuzları görüyorsun ama toplam ağırlığımız değişiyor tabii ki. Makina gibi etkenler büyüdüğü için makine ağırlaşıyor. Kullandığımız takımın boyları değişmişse onlar. Ağırlıklarınızla son olarak uğraşacağınız yer ağırlıklarınız abi. Olabildiğince hafif bir takım kuracaksan, üç yüz seksen kiloyu aşmayacaksan onluk makine sana yetecek. Ama ben üç yüz sekseni aşarım, bırak ben beş yüzü bulurum dersen yirmilik de yetmez sana. O zaman otuzluk alacak. Sen bunların hepsini bir arada dinle, değerlendir. Alacağım motoru ya ben onluk alayım, onla gideyim yeter bana deme diye söylüyorum. Çünkü geneli pişman oluyor arkadaşlar. Yani ben görüyorum ki daha adam birkaç saat kullandı makineyi, satmaya koymuş, ilana satmaya çalışıyor. Sebebi ne? dört buçuk metre fibere dokuz sekiz dokuz dokuz bir makine koymuş. üç de arkadaşı avlanmaya çalışıyor. Gitmediğinden şikayet ediyor ondan sonra. Bu onun için yanlış bir alışveriş olduğu anlamında. O makine yirmilik olsaydı bu şikayetlerin her biri o arkadaş için bu videolardaki ayarlarla da gayet yeterli bir hız olacak. İSATEK dört buçuk metrelik bir fiberle üç kişi saatte yirmi beş kilometreyi görür kara hızlarına. yirmilik Suzuki ile yine kullandığımız makinalardan, şey, e, takımdan bahsediyorum. Biz ekonomi tarafıyla konuşuyoruz tabii. Parası olana ne hali arkadaşlar. Yani ben dört buçuk fibere ellilik makine koyarım. O zaten tartışması biz bu konuları dostlarım. Hızlarımızda iki kilometre bir kaybımız var ya. Oradaki kaybı birincisi şu ayara oynayacağız. Trimimizi bir miktar yükseleceğiz. Avrupalı, Amerikalı bunu elektriklisini kullanır. Bize yok öyle maalesef. Manuel olarak yükselteceğiz. Şu ikinci trimden şuraya yükselteceğim motoru. Bu da kavitasyonumu ölçtüm, biçtim. beş buçuk santim kadar. Plakamızı da biraz büyük yaptığımızı öngörülerimiz böyle arkadaşlar. Hani bu ikinci video olacak. İlk videoyu izledikten sonra ya da ikinci videoyu izleyen ilk videoyu da izlesin. Tamamını zaten videoların içinde testleri de göreceksiniz. Evet dostlarım, motor montaj yüksekliğimiz altı şu anki haliyle. <clears throat> Şuraları iyi görün diye söyleyeyim. Bak şu alan, bu civatayı hiç sökmeyeceğim. Bu civatayı yerinden çıkartacağım. Bir çeltik aşağı indireceğim. Montaj yüksekliğimi böylece aşağı yukarı konuşuyorum. iki buçuk santim kadar kaldıracağım. Kanatta da çok küçük bir, yine videolarından göreceksiniz, küçültme yapacağım. Yaklaşık altı santim kadar küçülteceğiz.
Evet dostlarım, yine kavitasyon plakası yok, motor kanadı yok, motor yükselt, motor alçalt. İlk videoyu mutlaka izleyin. Bu video tamamlayıcı bir video olacak. Plakayı küçülttüm. Video içerisinde nasıl ve ne kadar küçülttüğümü size paylaştım. Motoru iki e, motor yüksekliğini iki e, santimin üzerine yukarı aldım. Yine video içerisinde bunu göreceksiniz. Tabi yaşadık bir aksilik bu arada. E, bunlar telli sistem direksiyon olduğu için bunu da ekleyeyim. Böyle bir takım kuracak arkadaşlara küçük bir tavsiyem, hidrolik sistem direksiyona geçsinler. Telliler tam bir baş belası. İki senede bir telim bozulur, telim sıkışır, yok direksiyonum dönmüyor diye uğraşırsın. Ben alırken buna e, bütçem yetmedi, ayrı konu ama zaten o bütçeyi e, o teli değişim için veriyorsunuz ustalara, tamirhanelere. Hidrolik sistem daha uzun ömürlü, daha temiz. iki yılda bir tel değiştireceğine on yılda bir hidrolik sistemin komple elden geçirsin. Bu bir. Yani bir çeltik daha hala opsiyonum var ama bana yeterli geleceğini düşünüyorum. Tabii bunu yükseltince dostlarım bakın. Şu direksiyon sistemimin halatı. Bunu yükseltince bu kast. Tam bir dert. Buradan uğraştık. Öyle yaptık. Olmadı. Döndük direksiyona. Şu göbeği komple açtım. Çok basit arkadaşlar ama açtım. E, o ara videoyu çekemedik çünkü ne olduğunu anlamaya çalıştık. Açtık. Direksiyonun tel burada diyelim ki şurada. Bunu şöyle biraz aşağıya eğip yeniden delik açıp montaj ettim. Teli serbest bıraktım. Direksiyonun yumuşaklığı kaybetmişti. Tekrar onu toparladım ama dostlarım yani baş belası bir iş. Telli direksiyonla uğraşmayın. Alın hidrolikleri. Bu da motor kanadı ikinci video olsun. Hız artışı ve düşüşleriyle ilgili bilgi edinmek isteyen, bilgi almak isteyen bundan önce çekmiş olduğum üç videonun yanına bu iki motor kanadı videosunu da ekler. beşini izler. Motorum yavaş gidiyor, hatam var, bir şeyde yanlışlık yapıyorum diyen tam da doğru videoyu yakalamış olur. beş videoda motorun hızını arttırırsın güzel kardeşim. E, ideal hızlarında kullanırsın en azından. Motorun hızını, şimdi bir motordan sizin altılık motordan beklentiniz ne bilmem ama ben altılık motorun bile olsa doğru ayarlarla maksimumu elde et diye çektim bu beş videoyu. Bunu sen hepsini birlikte izlersin. Eklemelerini kendin oradaki yöntemler ışığında yaparsın. Dostlarım hepiniz Allah'a emanet olun. Bu videoyu da böyle sonlandırdık. Bir sonraki videolarım kışlama video olsu yapacağım inşallah çok acil bir şekilde. Yine şişme bot seçimleriyle ilgili çok özel ve son videoyu yapacağım. O daha ekleme yapmayacağım. Hangi motor, hangi bot, neden? Böyle bir kısa bir video olacak ama kısa dediğim yine otuz dakikalıktır benim videolar. O da bir otuz dakika anlatımlı bir video. Şişme bot alırken o arkadaşlar çok takılıyor herhalde işlere. Boy, motor büyüklüğü, avcılık yöntemleri, gezeceğim, dolaşacağım, şu bu bir hepsini o videonun içerisinde anlatacağım. O videoda Herhalde Türkiye'de çekilmiş tek video olacak. Çünkü o, o kapsamda yok hiçbir video. Kimse, herkes kendi kullandığı botu motoru yok. Zodiac'a bindim neden olsun neden olması gibi videolar gördüm. Biz öyle neden olsun neden olması değil, neye ihtiyacım var ne almalıyımla ilgileniyoruz zaten. O videolarda, bu videolarda tamamen size doğru harcamaları yaptırmak için, doğru seçimleri yaptırmak için çaba gösterdiğimiz videolar. Dostlarım tekrar tekrar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Saygılar, sevgiler.
Evet arkadaşlar, balığımızı aldık. Güzel bir senet geliyor inşallah. Hey yavrum hey be. Sen de telefondan çek istersen Akif.
Ben çekimdeyim şu an.
Tamam. Tamam Akif, sen o zaman sadece kepçeyi uzatabilirsen uzat. Suyun içinden alırsın ya da babana bırak, garanti olsun. Yer, yer değiştir.
O zaman oltayı al sar.
Yer değiştir.
Oltayı sar. Sar.
Ben de acele etmeden alıyorum balığı.
Tamam Recep.
Kaç metrede gidiyorduk Akif?
Yedi buçuk sekizdeydi.
Vallahi.
Alırım dersen alırım Recep. Sar onu.
Boşta değil mi motor?
Boşta boşta.
Gel yavrum gel.
Vuruş var mı Recep?
Var be, olmaz olur mu? iki kilo var.
Hadi bakalım.
Vallahi Ömer abi bu balık ufak değil.
Gelsin gelsin. İnşallah. Akif topluyorsun değil mi oğlum sen de bir yandan? Tamam. Aferin. Recep abine karışabilirsin. Biraz uzantılı toplamaya çalış.
Tamam Akif geldi, e, şey yaptı zaten. Dipte bu. Bak balığa sen. Bak balığı gör. Ya da biraz yukarı kaldırım seni.
Getir getir sen getir. Kamera açık bende Recep.
Açık mı? İnşallah kaçmaz ya.
İnşallah hadi bakalım.
Bayağı bak yukarı bile kalkmadı balık. Görüyor musun abi?
Güzel güzel.
Kuvvetini görüyorsun değil mi balığın?
Görüyorum.
<laughs> İşte balık çeviriyor.
Akif sen sar bir yandan onu topla.
Akif üstünde gördün mü balığı?
Gördüm.
Kaldırsana misineni be abi.
Çek biraz daha. Çek, çek.
Ulan levrek midir nedir bu?
Yok yok, sinere çek.
Sen değil mi?
Çek abi, çek çek çek.
Yandan girmiş.
Çek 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 çek.
Dur suyun üstüne vermeyin. Yavaş yavaş. Hey yavrum be.
Alırım dersem alırım.
Çok büyük değilmiş ama yandan geliyor ya.
Ee, palaz ama şey değil.
Çok büyükmüş gibi şey verdi. Güzel. Güzel yine de.
Bu video içerisindeki ayarları doğru hale getirirseniz hızlarınız kanatlı kanatsız o hıza ulaşır. Kanadı taktığınızda da size artısı motorunuzun arka yükünüzü kaldıracak bir fazladan bir yük taşıyabilecek bir şey montaj ediyorsunuz. O suyu altına aldığı anda seni yukarı kaldırıp motorunu doğru açıya getiriyor. Ki, peki trim açılarını kanatla da yanlış yaparsan ne olacak? Burada da eksiler var. Bu sefer öne öne basmaya başlar makine. Yani kanat açın, yani kanadı taktın, plane e, süren kısaldı ama yanlış trim ayarında da bu sefer öne öne böyle dikine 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 suya basmaya başlar, hızını kesecek bu da. Yani kanadı taktığındaki ayarında, takmadığındaki ayarında bu videoda bahsedilen ayarlara getirmen gerekir ki doğru açılarda gidebilsin. Yunuslama başlar. Ne bileyim e, kafayı çok öne basar makine trim açısı yüzünden, elektrikli trim değilse onu da ayarlayamazsın su üzerinde. Tekrar buradan oynaman lazım. Böyle basar kafayı basar makine, o da hızını keser. Bunları da ayarlarsan, doğru açılara getirsen hem e, çok rahat plane kalkarsın, hem önün çok basmaz, hem arkan da o dengede gider. Akıp gidersin suda inşallah doğru açıları yapabilirsek kardeşlerim. Söyleyeceklerimiz aşağı yukarı bu kadar dostlarım. Herkese yalansız dolansız doğru düzgün yaşamayı diliyorum inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler. Bizi unutmayın arkadaşlar.